Ağız ve diş sağlığına yeterli önem göstermemek ileride çok daha büyük sorunlara yol açabiliyor. Uzmanlar her defasında uyarıyor. Diş eti iltihabı veya bir diğer deyişle apse yoğun ağrı veya acıya neden olan rahatsızlıklardan birisi. Peki diş apsesi nedir ve diş apsesine ne iyi gelir? Gelin konuyu uzmanından dinleyelim. Uzman doktor Tansu Erakman anlatıyor.
Merhaba, herkese güzel günler diliyorum. Bugün dental kist ve apselerden söz edeceğiz. Öncelikle kistlerden bahsedelim isterseniz. Dental kistler uzun dönem çürüğü olan dişlerin kök uçlarında lezyonların gelişmesi ve ilerlemesi sonucunda oluşabilir. Bunlar genellikle filme baktığımız zaman sınırları belirgin radyolüsensi yani siyah alanlar olarak gözümüze çarpar. Bunun dışında bir de 20 yaş dişlerinin etrafında veya genel olarak konuşacak olursak gömülü kalmış dişlerin etrafında o dişlerin folikülü yani kesesinin aşırı büyümesinden dolayı oluşan kistler diyebiliriz. Dental kistler mutlaka dişin çekimini gerektirirler. Uzun dönemde fark edilmediğinde, çünkü kistlerin şöyle bir özelliği vardır, genel olarak ağrısızdırlar. Yani kişi bununla ilgili bir ağrı hissetmez. Ve dışa doğru bir kabarıklık yani bir şişme de genellikle görülmediği için kistlerde, yani içerideki kemiği erittiği için uzun süreli fark edilemeyebilirler. Ne zaman fark ederiz bunları? Mesela hastamız gelir, biz hastamızın muayenesini yaparız. Aldığımız tomografi görüntüleri ve panoramik görüntülerde bu kistleri tespit ederiz. Kistler bazen çok uzun sürelerde yandaki dişlere kadar uzayarak diğer dişlerin de çekimini gerektirebilir. Çok genişlemiş kistlerin mutlaka genel anesteziyle alınması gerekir. Yani hastalar genel anestezi altında hastane koşullarında bu kistlerden kurtulabilirler. Çünkü bunların ameliyatı hem hastayı yorabilir hem de hekimin konforu açısından hastaların genel anestezi altında uyutulması daha uygun olur. Apselere gelecek olursak, apseli dişler biliyorsunuz iltihap kaynaklı olan dişlerdir ve apsesi olan kişilerde genelde %1 şişlik olur. Bazen öncelikle ağız içinde şişliği kişiler hisseder. Daha sonra aradan birkaç gün geçmesiyle beraber herhangi bir tedavi yapılmazsa veya ilaç kullanılmazsa bu şişlik yüzün dışına doğru, işte üst çenede ise gözünün altına doğru, alt çenede ise çenesinin köşesine doğru veya bulunduğu bölge her neresiyse o bölgeye doğru bir büyüme olabilir.
Apseli dişlerin mutlaka ve mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Asla antibiyotik alarak, asla sadece ilaç kullanarak, ağrı kesici kullanarak, gargara yaparak veya başka herhangi bir yöntem kullanarak tedavi edilmeleri mümkün değildir. Apseli dişler ya kanal tedavisiyle kurtarılır ya da kurtarılamayacak durumdaysa çekilirler ve daha sonradan yerlerine implant yerleştirilerek hasta yeniden dişli hale getirilir. Apselerin olduğu ağızlarda birinci önceliğimiz her zaman apsenin drenajıdır. Yani apseyi boşaltmaktır. Bu dişin çekimiyle olabilir, kanal tedavisiyle olabilir veya küçük insizyonlarla hastaya dren yerleştirerek ağız içinde veya çok büyük apselerde, yani kişinin yüzü şiştiğinde ekstraoral, yani ağız dışına da dren yerleştirerek bu apseleri boşaltabiliriz. Ya öncesinde bu apseleri boşaltıp antibiyotik kullanımıyla beraber bekleyip sonra dişi çekeriz ya da şartlar uygunsa antibiyotik baskısı altında hemen dişi çekerek tedavisine geçeriz. Kanal tedavisi yapılması düşünüldüğünde de biraz daha bu süreç uzayabilir, birkaç günü bulabilir. Özetleyecek olursak kistler ve apseler bizim için oldukça önemlidir. Böyle bir şeyden şüpheniz varsa mutlaka ve mutlaka doktorunuza görünmeyi ihmal etmeyin. Herkese tekrardan iyi günler dilerim.
Uzman Doktor Tansu Erakman'a çok teşekkür ediyoruz. Ağız ve diş sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor.